Evet değerli İşimin Uzmanıyım seyircileri, sektörler arası Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün İzmir'deyiz, Torbalı'dayız. Sektörde öncü firma olan, İzmir'de hatta tüm Türkiye'de öncü firma olan İdamar Mermer adına Satış Pazarlama Müdürü Ali Bey yanımızda. Ali Bey, vermiş olduğunuz hizmetlerden, İdamar olarak kapsamlı çalışmalarınızdan tabii ki bahsedeceğiz. Fakat öncesinde ben seyircilerimize dilerseniz sizleri tanıtmak istiyorum.
Evet.
Ali Özraç kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? İş hayatına nasıl atıldık?
Evet, öncelikle tekrardan hoş geldiniz bu güzel showroom'umuza.
Çok teşekkür ederiz.
Yaklaşık 10 yıldır bu sektörde bir fiil satış pazarlama direktörü olarak çalışmaktayım.
Hı hı. Hı hı.
İdamar ailesine de 7 aydır bu güzel ailenin içindeyim.
Hı hı.
İdamar ailesi yaklaşık 45 yıldır 1976'dan beri madencilik sektöründe olan özel ve güçlü firmalardandır.
Hı hı.
Burak Güngören şirketi babasının izinden giderek ve ortağı Volkan Kahraman'ın da katkılarıyla
Hı hı.
mevcut depoculuk kapsamında Ege'nin en büyük depocularından bir tanesini yaptı.
Konumuna getirdi aslında. Hı hı.
Şu anda depomuzda 90'dan fazla yerli ve yabancı, ithal, yerli, yabancı, kompozit, yarı değerli, değerli taşlar bulunmaktadır.
Çok güzel.
Bu da bizi bu sektörde çok önemli bir duruma getirmektedir.
Şahane. Enlerinden bir tanesi yapıyor.
Kesinlikle. Çünkü biz buraya geldiğimiz zaman müşterilerimizi çok iyi ağırlamak ve geldikleri zaman depomuzda girdikten itibaren bir sanat galerisine girmiş gibi gezmelerini istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. <laughs> Biz de aslında buradan içeri girerken ilk geldiğimizde yani buranın kesinlikle bir depo görüntüsü yok.
Evet.
Bunlar burada çok geniş bir ürün yelpazesiyle sanki bir müzeye, bir galeriye, bir sergiye girmiş hissiyatı veriyor insanlara. Ali Bey, peki İdamar Mermer olarak vermiş olduğumuz hizmetler neler? Hangi alanlarda aktif faaliyet gösteriyoruz? Burada kapıdan içeri giren bir müşteri sizlerden neler talep edebiliyor? Sizler neleri karşılayabiliyorsunuz? İsterseniz biraz seyircilerimize İdamar Mermer'den yani firmamızdan bahsedelim.
Evet. İdamar Mermer'e öncelikle müşterilerimiz geldiği zaman bizde her ürün segmentinde tüm çeşitliliğiyle ürün grubunu bulabiliyor.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Bizim gerek İzmir'deki, Buca'daki depomuz, gerek Torbalı'daki depomuz, gerekse Muğla'daki tüm depolarımızda A'dan Z'ye her çeşidi bulundurmaktayız.
Evet. Hı hı. Şahane.
Bu da ürün gamımızda çok çeşitli. Dediğimiz gibi Çin, İtalya'dan, Hindistan'dan, yurt dışından ihraç ettiğimiz butik gruplar taşlarımızla, gerekse iç piyasadan aldığımız taşlarla bu segmenti çok geniş tutuyoruz.
Tabii ki. Hı hı.
Ve müşterilerimiz geldiği zaman da her bütçelerine uygun farklı düzenlerde projelere hizmet vermek istiyoruz. Tabii bu da bizi farklı kılıyor ve tüm projelerde müşterilerimizle girdiği zaman A'dan Z'ye porseleninden seramiğine, mermerinden
Aynen öyle.
Aklınıza gelecek tüm detaylara hakim bir şekilde müşterimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Yani burada zaten muhteşem bir ürün yelpazesi var. Ürün gamı olarak çok geniş bir yer.
Evet.
Hem de başta bahsettiğimiz gibi yani bir depo görüntüsü de yok.
Evet.
Buraya bir insan içeri girdiği zaman yani bir şey alıp çıkası geliyor açıkçası.
Evet.
Bir şey almak istiyor. Burada peki yani bu zamana kadar çok yüksek ve çok büyük bir firma buraya gelmek için bir diğer firmalardan ayıran bir özellik olması lazım. Burada siz yani hizmet verirken İda Mermer olarak dikkat ettiğiniz hususlar neler hizmet verirken?
Tabii ki. Bir kere en başta biz her projeye o projeyi biz yapıyormuşuz gibi, yani yer değiştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Biz o ürünü biz alıyormuşuz gibi düşünüyoruz.
Empati olarak müşteriye yaklaşıyorsunuz.
Empati kuruyoruz. Ve hem bütçe çalışmasını yaparken hem de müşterimizi iyi analiz ediyoruz. Ne istediğini çok iyi anlamak zorundayız.
Hı hı. Evet.
Çünkü müşterimizin ne istediğini bilirsek daha doğru ürünü sunarız.
Tabii ki.
Doğru fiyat aralığında doğru ürüne yönlendirmek bizim için önemli şey. Ve o güveni ve o sıcaklığı müşterimize vermek zorundayız. Ve bunu da iyi verdiğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Sahada biz tüm ekiplerimizle gerek Ege bölgesinde gerek de Türkiye çapında çok aktifiz.
Hı hı.
Ve müşterilerimizin bize ulaşamadığı, ulaşamayacağı anlarda mutlaka biz bir şekilde onları alıyoruz ve depolarımıza getiriyoruz.
Hı hı.
Onlar gelemiyorsa biz onların ayaklarına gidiyoruz. Tüm kataloglarımızla, tüm kartlarımızla, her şeyimizle birlikte onlara elimizden gelen sunumu yapmaya çalışıyoruz.
Yani burada sadece ticaret ve alışveriş için değil aslında her türlü müşteri memnuniyeti burada sağlanıyor. Ürün teslim edilmeden öncesinde, teslim edilirken ve teslim edildikten sonra dahi ürünün gidip yerine ulaştıktan sonra bile kontrolü, devamlılığı, sürekliliği sağlanıyor.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Zaten yani düşünüldüğü zaman da bu şekilde yapılmayan çalışmaların yani başarısız olacak şekilde ilerliyorlar. Yani başarılı olması aslında bir firmanın güven vermediği sürece imkansız diyebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki biliyorsunuz şu anda pandemi döneminden geçiyoruz. Hem ülkemiz hem tüm dünya bu pandemi denen dönemin içerisindeyiz.
Evet.
Bütün esnaflar, bütün işletme sahipleri, bütün sermayeciler, herkes etkilendi bu işten piyasadaki. İyi etkilenenler var, kötü etkilenenler var, az etkilenen, çok etkilenenler var. Hani siz nasıl etkilendiniz? Aldığınız önlemler nelerdi pandemi döneminde?
Tabii ne yazık ki dediğiniz gibi ülkemiz çok zor bir dönemden geçiyor ve bazı sektörlerimiz bundan çok büyük yaralar aldı.
Hı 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 hı. Tabii, evet, aynen öyle.
Biz bundan öncesinde de hem çünkü ihracat yapıyoruz ve bizim ürünlerimizin birçoğu yurt dışından geliyor. Bu sıkışıklığı yaşamamak için, bu zorluğu yaşamamak için bir kere ürün çeşitliliğimizi hep koruduk.
Evet.
Ve öncesinden tüm siparişlerimizi verdik ve yurt dışından geldi.
Muhteşem bir stok var aslında burada.
Evet, hani hiç de durmaz. Yani biz de bir projeye gireceğimiz zaman biz 20 gün içerisinde, 25 gün içerisinde İtalya'dan, Hindistan'dan, Çin'den bütün ürünlerimiz hemen anında gelir.
Hı hı.
Ama biz bu dönemlerde temin de söylediğimiz gibi Sahada daha çok agresif olmaya başladık. Müşterimizin ayağına daha da çok gitmeye başladık. Malum pandemide ev yaşantısı daha fazla olmaya başlayınca evlerde birçok değişiklik yapmak istedi hanımefendiler.
Evet, aynen öyle.
Ve bu doğrultuda da neler yapabileceğimizi çok iyi planladık.
Evet.
Ve birebir temas ilişkileri daha çok kurarak açıkçası pandemide biz tam tersi daha da büyüdük.
Hı hı.
Gerek bizim Ege bölgesinde Muğla, Fethiye, Marmaris yapılacak olan tüm projelerdeki agresifliklerle her projeye girerek pandemi sürecini şu anda çok iyi geçiriyoruz.
Çok güzel. Yani aslında pandemi döneminde ileri dönük planları, projeleri çok iyi bir şekilde idame ettirip bu dönemi çok güzel bir şekilde atlatmışsınız.
Evet, evet.
Burada peki sizce şimdi yıllardır müşteriler bu sektörde İDA Mer'i tercih ediyorlar. Acaba tercih etmelerinin sebepleri sizce neler?
Birincisi dediğim gibi 45 yıllık bir güven.
Hı hı. Kaçınılmaz yani.
Bu çok önemli. Kurucumuz olan rahmetli Ragıp Güngören'in muazzam bir piyasadaki bilinirliği ve oğlu ve Volkan Kahraman ve Burak Bey'in de ve Hanzade Hanım'la birlikte
Hı hı. Hı hı.
biz hep arkadaşlarımızla onu söylüyoruz. İşimizi sevmek değil, işimize aşık olmamız lazım.
Evet.
Ve biz işimizi de aşkla yapıyoruz.
Aynen öyle.
Bunu da müşterimize hissettiriyoruz. Bunu da hissettirdiğimiz için yıllardır bence bu kadar başarılıyız.
Hı hı.
Ve müşterilerimizden aldığımız bu özgüvenle zaten biz doğru adımlarla her geçen yıl daha da büyüyoruz. Daha büyük yatırımlar yapıyoruz. Yaptığımız bu yatırımlarla İtalya'dan porselen grubu, materyal, seramik grubunun Türkiye distribütörlüğünü yapıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Quartz Composite grubunda Quanti'nin Ege Bölge distribütörüyüz. Ve birçok yine İtalya grubunda Türkiye temsilcilikleri mevcut bizde.
Çok güzel.
Bu tamamen müşterilerimizden gelen güven ve bizim onlara sağladığımız diyaloglarla dayanıklı.
Tabii ki. Tabii ki. Ya aslında bu kadar ihracat yapan bir firmada ülkemiz için de bir gurur kaynağı ayrıca yani.
Kesinlikle, çünkü müşterimiz bizden bir şeyler istiyor. Biz de daha iyisini vermek için uğraşıyoruz.
Aynen öyle.
Bu doğrultuda ortak payda da en iyi hizmet vermek için amaçlıyoruz.
Bu yüzden de sektörün enlerinden bir tanesi oluyorsunuz.
Evet, her geçen gün olmaya çalışıyoruz.
Sonuç onu getiriyor. Aynen öyle.
Evet, kesinlikle.
Şimdi şunu da soracağım. Hanzade Hanım'ın ismi geçmişken içeride bu galeride girişte bir showroom'umuz var.
Evet.
Zaten şu an seyircilerimiz de ekranda görecekler.
Harika.
Hanzade Hanım'ın showroom'u sanıyorum. Hani orayı da biraz bahsedebilir miyiz? Orada neler?
Tabii.
Cam mekan içerisinde şahane bir ortam var.
Kesinlikle. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Mermer bir aşk. Mermer doğanın yarattığı bir kusursuzluktur bence.
Evet.
Tabii bu kusursuzluğu da biz nasıl depoculuğu farklı bir hizmette sunuyorsak, bir sanat galerisi gibi yapıyorsak, Hanzade Hanım'ın yaptığı bizim showroom'umuzdaki ürün de mermeri bambaşka işliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani mermeri biz evlerimizde bambaşka bir şık bir sehpa, mutfaklarımızda ufak dokunuşlar, banyolarımızda ufak dokunuşlarla minik objelerden sehpasına, masasına kadar birçok ürün grubunu işlemesini yapıyoruz. Birçok otelin, özellikle butik otellerin gerek Kapadokya'da olsun gerek Çeşme'de olsun Her odasının ayrı bir hikayesi olduğu için o hikayelere ayrı ayrı istedikleri renklerde üretimler yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Çok güzel, şahane.
Bu da mermeri daha kusursuzlaştırıyor ve daha özelleştiriyor.
Tabii ki yani aslında doğanın bize verdiği o muhteşem güzelliği alıp şahane bir şekilde işleyip ortaya kusursuz bir şey çıkartıyorsun ve müşterilere sunuyorsunuz bunu da.
Kesinlikle, kesinlikle.
Burada peki şimdi müşterilerimiz, şimdi İzmir dışında da seyircilerimiz var. Onlar da izleyecekler. Size nasıl ulaşabilirler? Burada hani internet sitesi, sosyal medya nasıl ilerliyor burada? Online olarak soruyorum.
Tabii ki sosyal medyayı çok iyi kullanıyoruz. Malum şu anda tüm dünyada olduğu gibi buna çok iyi ayak uydurmamız lazım ve gerek Instagram adreslerimizde gerek web sitemizde paylaştığımız, yaptığımız tüm projeleri takipçilerimizle paylaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bize oradan yazacakları, soracakları her detaya geri dönüşler yapıyoruz.
Hı hı.
O konuda bizlere istedikleri şeyi sorabilirler, istedikleri ürünleri bize atabilirler.
Şahane.
Her an cevaplarını alabilirler.
Direkt hemen bilgiye ulaşılabilir kılıyorsunuz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel. Peki burada dışarıdan veya içeriden, İzmir içerisinden gelen müşterilerimiz, hani lokasyon olarak buradaki bu şahane sergimiz, galerimiz nerede? Bir lokasyon bilgisi alalım sizlerden.
Biz İzmir'e Torbalı'dayız.
Hı hı.
Torbalı'nın biraz daha açıkında Selçuk kısmına gelirken tam ortada kalıyoruz. İzmir'den yaklaşık 35 dakikalık uzaklıktayız. Yakınız esasında İzmir'e de.
Hı hı.
Otobandan gelindiği için de çok yoğun bir trafiğe maruz kalmıyorsunuz.
Aynen öyle. Çok kısa.
Bunlar çok önemli detaylar çünkü.
Evet. Tabii ki, tabii ki öyle. Zaten yol kenarında kocaman bir yer, direkt göze çarpan bir yer yol kenarında.
Evet, bulmamız da çok kolay.
Yani bulmak aslında çok kolay. Evet.
Yola sıfır cephemiz de olduğu için keyifli hemen bizi bulup fark edebilirler.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Keyifle bekleriz herkesi buraya.
Bütün biz de seyircilerimizin hepsini buraya davet etmiş olalım buradan.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sizlere de burada bizi çok güzel ağırladınız, çok güzel ilgilendiniz.
Ne demek?
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Bizim için büyük bir zevkti. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Evet değerli İşimin Uzmanıyım seyircileri, sektörler arası Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün Türkiye'de sektörün öncü firmalarından olan İda Mermer adına Satış Pazarlama Müdürü Ali Özraç yanımızdaydı. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyoruz vermiş oldukları bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sizlere de iyi seyirler, sağlıklı günler diliyoruz efendim.
İşimin uzmanıyım.